Yozgat'ta yaklaşık bir ay önce kapılarını açan Osman Çiçek'e ait profiterol dükkanı kısa sürede şehirde konuşulan tatlı mekanlarından biri haline geldi.
İsmim Osman Çiçek, Yozgatlıyım. Ee, Musabeyli Boğazı köyündenim. Yozgat'ta bu kalitede bir profiterol yapan herhangi bir yer olmadığını e, gözlemledim, tespit ettim ve Yozgat'ın buna ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için böyle bir işe girmeye karar verdim. Yaptığımız ürünlerin içerisinde yüzde yüz doğal ürünler kullanılıyor. E, herhangi bir yapay katkı maddesi bulunmuyor. Ee, özellikle Belçika çikolatası, e, sızma zeytinyağı kullanılıyor. E, doğal süt kullanılıyor, yumurta kullanılıyor. Buna benzer doğal ürünler kullanılıyor. Evet, gelen vatandaşlara şunu söylemek istiyorum. Gerçekten kaliteli ve sağlıklı tatlı yemek isteyen herkesi bekliyoruz. Müşterinin tepkisi gayet güzel, olumlu. E, geri dönütler çok güzel. E, müşterilerimiz gayet memnun yani ürünlerimizden. Mutlaka bir kere tadan insanlar tekrar e, ürünümüzü tatmak için tekrar geliyorlar. Kilogram olarak da satıyoruz, adet olarak da satabiliyoruz. E, kilogram olarak ya da en az dört tane e, adet olarak da dörtten başlayarak istedikleri kadar satabiliyoruz, verebiliyoruz. Kilogram fiyatımız beş yüz T L'dir.